Bel fıtığım var, bel ağrılarım var. Bu ağrılardan ötürü hareket edemiyorum. Hareket edemedikçe kilolarım artıyor, kilolarım arttıkça ağrım artıyor ve kısır döngüye giriyorum. Bu kısır döngüyü ben nasıl kıracağım? En büyük sıkıntı bu. Şimdi bu tür hastalarda şöyle bir protokolümüz var. Kronik bel, ağrı, bel ağrınız var. Dejeneratif disk hastalığı dediğimiz kıkırdaklarımız bozulmuş bu kıkırdaklar. Kıkırdaklar bozulduğu zaman kronik bel ağrısı belinize yapışıyor ve bırakmıyor sizi. Egzersiz yapamıyorsunuz, yürüyüş yapamıyorsunuz. Bu hastalara biz ne yapıyoruz? Transforaminal ve epidural enjeksiyon dediğimiz ağrılı bölgeye bir enjeksiyon yapıyoruz. Bu enjeksiyon sonrası hasta en az altı ay o kronik bel ağrılarından kurtuluyor. Patolojiyi düzeltmiyoruz. Yani dejenerasyon dediğimiz bozulmalar gene devam ediyor. Ama ağrıyı kestiğimiz için bu altı aylık sürece diyor, süreçte diyoruz ki hastamıza lütfen egzersizlerinize başlayın. Hareketlerinize başlayın. Bel, sırt, karın adalelerinizi güçlendirin, kilolarınızı verin. Zaman içinde bu altı aylık süreçte yapılan egzersizler ve kas çevresi, kas gücünüzün artması, omurga çevresindeki kasların güçlenmesi sizin sağlıklı bir şekilde omurgaya sahip olmanıza e, imkan verecektir. Ama siz bu ağrıları kesmeden egzersiz yapmaya çalıştığınızda maalesef olmuyor. Önce tabii ki ağrıyı keseceğiz.